Evet arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü bölümümüz iki. Birazcık kupa kastım. Yeni bir tane kromatik karakter alacağım için bu ilk kısmını önden kaydetmek istedim. Şimdi Dynamike'ı bir seviye beş yüz falan yapmayı planlıyorum. Şimdi neden beş yüz, dört yüz, beş yüz? Çünkü on bir seviyeler çok arttı. Yani bu kupaya gelene kadar bile dokuz seviye, on seviye falan vardı baya. Ve bir seviye vurmuyor arkadaşlar. Dynamike'ın bir seviyesi vurmuyor. İki, ulti ile iki atıyorum, üç atıyorum. Biliyorsunuz metada zaten Shelly var. Arada sırada Brawl Ball'da, savaş topunda ee, şey geliyor. Primo'lar, e, en basitinden Daryl geliyor. Daryl direkt hızlı bir assassin gibi bir tank olduğu için ölmüyor. Bu yüzden onu bir tık zorlanabilirim. Neden bir seviye yaptım? Bir seviye yapmasam pek bir amacı olmazdı. Eski hesabımla direkt devam edeyim o zaman. Aynı şey. Bir seviye böyle birazcık heyecan katsın. Önceki bölümün son dakikasında demiştim ki ben şey alacağım. Ee, Emz alacaktım ama şimdi B'yi alacağım. Çünkü bir seviye kasılabilecek en mantıklı karakter B. Şimdi burada beş yüz krediyi aldık. Ve bu bu bölümde bir tane kromatik savaşçı alacağım. Gale alacağım ama Gale'ı bir seviye kasmayı düşünmüyorum pek fazla. Ee, Gale'ı, pardon ne Gale'ı, Surge'ü. Onu başka şekilde kasacağım. Burada ne var? Colette, Surge ve Gale var. En mantıklısı Surge mü bilmiyorum ama en güçlülerinden bir tanesi bu. Çok rahat kasılıyor tek hesaplaşmada. Ben direkt bunu alacağım. Çok kolay kasıldığı için. Ondan sonra devamına bakarız. Büyük ihtimalle bu sezon alamayacağım gibi. Ha, alıyoruz alıyoruz pardon alıyoruz alıyoruz. Hatta bir tanesi kalıyor galiba. Ve Surge'ü de aldık. Bu ilk partiydi. Şimdi birazcık daha kupa kasıp B'yi de açacağım. Yakında oyun içi gameplay de gelecek. Bu arada Bro Dynamike'la Bronze bir oldum. Yakında Bronze iki olurum. Falan fişman. Ee, başka ne var? Birazcık Surge'ü basayım. Çünkü çok yüksek seviyeler çıkıyor karşıma. Bunu kulübüme de alacağım bu arada. Ee, kulübüme alıp oradan en azından <clears throat> kulüp liginde falan bir şeyler, puanlar gelip güç puanı falan alırım diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım, sıradaki hedef bu. Şuraya gelmeye çalışacağım. üç yüz yirmi kupa çıkışımızı verdik. üç yüz yirmi kupa geldi.
Ve sanırsam alabili-, alamıyorsak bir de var ya, boşu boşuna kasmış olurum o kadar. Şunun ustalık puanını alayım bir. Ve o geliyor. Şimdi bir tane daha Ender Savaşçı açabileceğiz. Bul olabilir. Daha tam karar veremedim. yetmiş bir kredim varmış zaten. Çok iyi. Bir iki boss savaşı yaptım. Bir de günlük görevi bitirince şuradaki doksan şeyi alabildim. doksan beş tane jetonu. Hadi bakalım, daha birazcık daha kupa kasarım. Ondan sonra tek karakterli videolar gel getirebilirim. Her neyse, görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, B'yi açtım. E, B'yi nasıl açtım? Pardon, bu, Bul'u açtım. E, şey vardı. Sabah etkinliğe e, günlük hediye verilen şeye tıkladım, baktım direkt geldi karakter. Bilgisayarda oynayacağım için çok iyi oynayamayabilirim bu arada. Mouse falan buradan böyle tutması bir tık sıkıntı oluyor. Hadi bakalım bu sefer nasıl gelecek? Hı, iyi güzel. Daryl, Shelly geliyordu. El Primo zaten öyle. O birazcık sıkıntı oluyordu. Şimdik benim bunu öldürmem çok zor gibi. Öldürdüm. Tam bu da gitti. Birazcık ortalığı açtım ama kalenin önünü açmam gerekiyordu. Ondan açtım. Rakibin. Oh. İşte bak böyle Daryl dibe girdiği anda hiçbir şansınız yoktu neredeyse. Takım arkadaşınız desteklemezse. Çok büyük sıkıntı. Ve bu kupalarda bile, yani bu kupalarda normal gerçi. Topa alam koşam yani El Primo ile bir giriyor adam maraton, yani topla birlikte yaşıyor resmen. Bizim topumuz metası var bu kupalarda. Yani hiç V S atmadan sıfır kill'le maçı kay- kaybettik. Çok üzücü bir durum.
Rakip kill alamadı bu arada. Hiç kill alamadı. O... Hareket etseydim ölüyordum galiba. Ve maçı kazandık. Bakalım beş yüz kupaya ulaştırabilecek miyim? Neden zor? Dediğim gibi on bir seviyeler geldi. Eşyalar falan. Biz bir seviyeyiz ve buna devam edeceğim. Birkaç karakterde de böyle devam etmeyi planlıyorum. Bakalım ileride zamanla görürüz. Şimdi devam edelim.